Değerli konuklar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün İstiklal Marşı yorumunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu marş bizim devrimimizi anlatır. İnkılabımızın ruhunu anlatır. Bunu ne unutmak ne de unutturmak lazımdır. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim yeri de şurasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Asırlar boyunca söylenmeli ve bütün yar ve ayar anlamalıdır ki Türk'ün Mete hikayesinde olduğu gibi her şeyi tehlikeye girebilir. Fakat hürriyeti asla. Bu pasajı her vakit tekrar ettirmek bunun için lazımdır. Bu demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulamaz. Sıradaki bölümde Şehit Abdullah Tayyip Olçok Anadolu İmam Hatip Lisesi Edebiyat Öğretmenleri ve öğrencilerimiz tarafından hazırlanan oratoryo gösterisini izleyeceğiz. Bu özel gösteri için öğrencimiz sahnedeler ve sizleri tarihin derinliklerine, Kurtuluş Savaşı yıllarına doğru bir yolculuğa çıkaracaklar.
Işık yok mu?
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzularının ardından ve çocuklar babalarını sormaktan analarına kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarından. Gelmiyordu cephelerden babalar, ışımıyordu çocuk yüzlerdeki gözler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmişti.
Ve sancak ve al sancak ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak. Korkuyordu, korkuyordu, korkuyordu bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak korkuyordu.
Dört bir yanımdan memleketimin yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri şimdi Anadolu'daydı. Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu. Ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı suratı, çatıktı kaşları. Çatma!
Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet?
Ben kim miyim? Ben Bitlis Defterdarı'nın hanımı. Tarih kitapları öyle yazar beni. Evlatlar, ben Maraş'ta çarpıştım düşmanla. Hatta madalya bile kazandım. En fazla yararlılık gösteren diye. Kayabaşı mahallesindeydik. Düşmanın hazırladığı sipere yaklaşarak sekiz düşman öldürdüm. Bilahare erkek elbisesi giyerek Kuvayi Milliye'ye katıldım. Savaştım. Cumhuriyet için herkes bir şeyler feda etti. Biz her şeyimizi.
Ve tutsak edeceğini sanarak bu vatanı, bu milleti topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldiler.
Geldikleri gibi giderler.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar başımızdan aşağı.
Anadolu'nun mazlum evladının tek silahı inancıydı. Yoktu başka hiçbir silahı. Doğruydu.
Ama insandı daha. Kalbi taşlaşmamıştı göğüs kafesinde. Kendini yok etmek için gelmiş, canına kast eden düşman askeri için de gözyaşı dökebilir ve ekmeğini de bölüşebilirdi.
Çünkü insandı da. Sömürmez, yağmalamaz, talan etmezdi. Ve bunlar için savaşmazdı. Yaşamasını da bilirdi, adam gibi ölmesini de. Adalet, vatan ve istiklal.
Yaşamak da, ölmek de, savaş da, barış da bunlar içindi. Çünkü o Anadolu'nun mazlum evladıydı.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakından.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Namus ve şeref diyarıydı bu diyarlar. Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes içinde özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Ben Seyit Ali Çabuk, namı değer Seyit Onbaşı. Balkan Savaşı'na ve Çanakkale Savaşı'na katıldım. Çanakkale'de topçu eri olarak vuruldu. Mecidiye tabyasında görevliydim. Boğazı bombalıyordu düşman. Çatışma sırasında topun ağzına mermiyi veren vinç bozuldu. Bunun üzerine ben de iki yüz on üç kiloluk mermiyi sırtlayarak topa yerleştirdim ve ateşledim. Mermi düşman gemisinin bacasından içeri girerek gemiye büyük bir hasar verdi. Geminin mürettebatı gemiyi terk etti. Bir gün sonra benden top mermisiyle resim çektirmemi istendi. Kendimi çok zorladım ama kaldıramadım mermiyi. Ama şundan da eminim ki yine savaş çıksa ben o mermiyi yine kaldırırım. Cumhuriyet için herkes bir şeyler feda etti, biz her şeyimizi.
Yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş! Yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraz etmediler. Hayatlarının baharında tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini. Kana kana içtiler zafer şerbetini.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Sanmıştı ki tek dişi kalmış canavar. Sahipsizdi bu topraklar. Elini kolunu sallayarak gelecek, şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklara sahip olacak. Sanmıştı ki kalmamış bu cennet vatanın uğruna feda olacak.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti bu vatanı? Namahrem elleri mi dokunacaktı mabedimin göğsüne?
Ruhumu senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
Ey bu kanıyla bu toprağı vatanlaştıran asker! Ey gözlerin ışığı, gönüllerin baharı! Tende can, tarihte şan, ezelden Eroğlu erler. Ölümsüz milletimin ölümsüz çocukları.
O zaman mecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşı. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşı. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Ben Nene Hatun. Erzurum'da doğdum. Tam doksan sekiz yıl yaşadım. Sonra zatürre hastalığından veda ettim dünyaya. Siz bakmayın benim bu halime. Kurtuluş Savaşı'na katıldığımda oğlum ve kızımı evde bırakmıştım. Onlar belki o küçücük akıllarıyla anlamamışlardı adını tarihe yazmak ne demek. Evet, ben Nene Hatun'um. Osmanlı-Rus Savaşı'nda Aziziye Tabyası'nda kahramanca çarpıştım. Yıllar geçti. Savaştan sonra Amerikalı bir subay bana bugün yine olsa yine yapar mıydın diye sordu. Evet dedim hiç düşünmeyerek. O zamanki vazifemi yapmıştım. Şimdi bu yaşıma rağmen aynı hizmeti, hatta daha mükemmelini yapacak gücüm de var, heyecanım da demiştim. Evlatlar, Cumhuriyet için herkes bir şeyler feda etti, biz her şeyimizi.
Artık ebediyen dalgalanmalı bayrak. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.